Internet Explorer, zamanın en fazla kullanılan ve bilgisayar sahibi herkes tarafından bilinen internet tarayıcısı. Zamanında yüzde doksan beşlik bir pazar payına sahipken nasıl oldu da buraya kadar düştü? Nasıl Internet Explorer sadece Chrome'u kurmak için var diye bir alay konusu haline geldi? Microsoft neden sonunda pes edip kendi tarayıcı motorunu geliştirmek yerine Google'ın geliştirdiği Blink motorunu kabul etmek zorunda kaldı? Bu videoda bütün bu sorularınızı cevaplayacağım. Internet Explorer'ın nasıl düştüğünü anlamamız için nasıl yükseldiğini anlamamız gerekli. Internet Explorer dünyanın ilk web tarayıcısı değildi. Hatta Microsoft Windows'un altıncı sürümü olan Windows doksan beşte Internet Explorer'ı ilk defa yayınlamaya başladı. Ondan önceki Windows sürümlerinde bir web tarayıcısı yüklü gelmiyordu. Peki bir internet tarayıcısı yoksa işletim sisteminde nasıl internet tarayıcısını yüklüyorduk? İnternet servis sağlayıcınız size bir C D sağlıyordu ve o C D'den internet tarayıcınızı yüklüyordunuz. O zamanlar çok fazla internet tarayıcısı da yoktu zaten. bin dokuz yüz doksan üç yılında geliştirilen Mosaic en çok tercih edilendi. Çünkü satır içi resimler ve forumlar görüntüleyebiliyordunuz. bin dokuz yüz doksan dört yılında Mosaic geliştiricilerinin yazdığı Netscape Navigator ise kullanıcıların en çok sevdiği tarayıcıydı. Netscape diğer tarayıcıların yapmadığı inanılmaz bir şey yapıyordu. Sayfalar daha yüklenirken önünüze getirmeye başlıyordu. Birçok web tarayıcısı sayfa tamamen yüklenmeden karşınıza getirmiyordu. Bu da dakikalarca beyaz ve bomboş ekrana bakmanıza neden oluyordu. O zaman internet çok yavaş olduğundan gerçekten dakikalarca bomboş beyaz bir ekrana bakmak zorunda kalabiliyordunuz. Netscape sayesinde insanlar daha sayfa tamamen yüklenmese de yazıları okumaya başlayabiliyordu ve bu da insanların kafasında en hızlı tarayıcısının Netscape olarak kalmasına neden oldu. Aynı zamanda Netscape'in yükleme barı vardı. JavaScript'i ilk geliştiren ve var eden tarayıcıydı kendileri. Çok daha kullanıcı dostu olduğundan insanlar tercih ediyordu. Tek eksi diyebileceğimiz tarafı iş yerleri Netscape'i satın almak zorundaydılar. Eğer ki kurumsal bir firmaysanız Netscape'in lisansını almanız gerekiyordu. Onun dışında bireysel kullanıcılar ücretsiz olarak Netscape'i kullanabiliyordu. Bu bahsettiğim özellikleri sayesinde Netscape çıktıktan üç ay sonra yüzde yetmiş beş pazar payına sahip oldu. İnsanlar Netscape'e bayılmıştı. Windows makinenizi satın aldığınızda Netscape kuruyordunuz ve Netscape bir açıdan Windows'un popülerliğini de arttırıyordu. Ama Microsoft burada daha büyük oynamak istedi. Madem işletim sistemini biz satıyoruz, internet tarayıcısını da biz satalım. İşte bin dokuz yüz doksan beş yılında Microsoft Internet Explorer bir nokta sıfırı yayına aldı ve bununla birlikte birinci tarayıcı savaşı başlamıştı. Bunu uydurmadım bu arada, gerçekten böyle bir Wikipedia makalesi var. E ne oldu? Çok daha iyi bir tarayıcı yaptılar da hemen pazarı ele mi geçirdiler diye soracak olabilirsiniz. Hayır, çok daha iyi bir tarayıcı yapmamışlardı ve pazarı da ele geçirmediler. Hatta yaptıkları tarayıcı Netscape'e göre daha kötüydü ama Microsoft pazar payını ele geçirmekte kararlıydı ve Microsoft'un elinde Netscape'e göre çok büyük avantajlar vardı. Microsoft'un ilk ve en büyük avantajı Internet Explorer'ın Windows ile kurulu gelmesiydi. Bugün bile teknoloji kullanıcılarının büyük çoğunluğu varsayılanını değiştirmiyor ve o zaman birisinin varsayılan tarayıcısını değiştirmeyi beklemek çok daha güçtü. Birçok insanın evine daha yeni yeni bilgisayar giriyordu ve tarayıcı nedir, daha iyisi var mıdır, nasıl indireceğim bunları pek bilmiyorlardı. Dolayısıyla Internet Explorer'ın en büyük avantajı otomatik kurulu gelmesiydi. Peki şunu diyecek olabilirsiniz, o zaman Netscape de otomatik kurulu gelsin, böyle bir şey yapamaz mıydı? Bilgisayar üreticileriyle anlaşamaz mıydı? Evet, Netscape bunu yapmaya çalışıyordu ama Microsoft Netscape'in bilgisayarlarda varsayılan kurulu gelmesini engellemek için bilgisayar üreticileriyle anlaşma yapıp üreticilere para veriyordu. Microsoft'un elindeki ikinci güçse kurumlara Internet Explorer'ı ücretsiz dağıtabilmesiydi. Hatırlayacak olursanız Netscape'i kurumlarda kullanmak için ücret ödemeniz gerekirken Internet Explorer tamamen ücretsiz olarak yayınlandı. Lisans ücreti ödememek kurumların işine geliyordu. Microsoft'un tarayıcı geliştirip ücretsiz verebilmesinin tek nedeni Windows satışlarının olmasıydı. Netscape bunu istese de yapamazdı. Düşünün, bir sürü yazılımcı çalıştırıyorsunuz, paralarını nasıl vereceksiniz? Bir yerden kazanmanız lazım. Internet Explorer'ın parası Windows ile çıkıyordu ve Microsoft zaten Internet Explorer'dan para kazanmak da istemiyordu. Şimdi ücretsiz dağıtıp pazar lideri olduklarında bir şekilde halledeceklerini düşünüyorlardı. O zamanlar yapılan bir ankete bakacak olursak bin dokuz yüz doksan altı yılında Netscape yüzde seksen dokuz kullanım oranına sahipken Internet Explorer yüzde üç nokta yetmiş altı kullanım oranına sahip. Az önce bahsettiğim nedenlerden dolayı yavaş yavaş Netscape dengeyi kaybedip Internet Explorer öne geçmeye başlıyordu. O dönem insanlar da kendi web sitelerinde bu savaşı kızıştırıyordu. Web site sahipleri bu sayfayı en iyi Internet Explorer'da görüntüleyebilirsiniz ya da bu sayfayı en iyi Netscape'de görüntüleyebilirsiniz gibi sloganlar yerleştiriyorlardı. O zaman tam web standartları olmadığı ve oturmadığı için bir internet tarayıcısının desteklediği özellik diğerinde desteklenmeyebiliyordu. İnsanlar da bu yüzden taraf tutmaya başlamıştı. Bütün bunlara rağmen Netscape hala daha sağlam bir tarayıcı olduğu için bin dokuz yüz doksan sekiz yılında bile insanların büyük çoğunluğu tarafından tercih ediliyordu. Ta ki Netscape kritik bir hata yapana kadar. Netscape, Internet Explorer'ın ücretsiz olmasından ve bu kadar hızlı yayılmasından dolayı kendini tehdit altında hissediyordu. Pazar lideri olarak kalabilmek için tarayıcısına sürekli yeni özellikler ekliyordu ve bu özellikler hızlı çıktığından kod tabanını yönetmesi onlar için çok zor hale gelmişti. Bir de hem Windows, macOS ve Unix platformlarında tarayıcıyı çıkartmak isteyince artık kod tabanı iyice kontrol edilemez hale gelmişti ve bin dokuz yüz doksan sekiz yılında kod tabanını yeniden yazma kararı aldılar. Bu da maalesef iki yıl boyunca yeni Netscape sürümünün çıkmaması demekti. Bu iki yılda Internet Explorer üst üste sürüm güncellemesi çıkarttı ve tarayıcısını geliştirdi. Netscape iki yıl boyunca yeni bir sürüm çıkartmadı ve iki bin yılının Kasım ayında Netscape altı sürümünü çıkarttılar. Ancak o iki yıllık boşluk Netscape'i perişan etmişti. Bunu tablodan da net görebiliyoruz. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Internet Explorer'ın kullanımı yüzde altmış dörde, iki bin yılında ise yüzde seksen altıya çıkmıştı. Netscape'in pazar payı ise yüzde on üç nokta doksanlara düşmüştü. Netscape altı nokta sıfır çıktığında çok güzel özellikler eklenmesine rağmen pazar payında büyük kayıplar yaşanmıştı. Tabii altı nokta sıfır istediklerinden biraz daha acele çıkarttıkları için, çünkü hala kendilerini tehdit altında hissediyorlardı, hatalar da vardı ama dönemin en yenilikçi tarayıcısıydı. Buna rağmen Microsoft tamamen ücretsiz yayınlandığı ve Windows'a gömülü geldiği için pazarı domine ediyordu. Hatta az önce de bahsettiğim gibi Microsoft o dönem bilgisayarların Netscape ile yüklü gelmesini engellemek için bilgisayar üreticileriyle anlaşıyordu. Internet Explorer'ın daha iyi çalışmasını sağlamak için işletim sistemi seviyesindeki A P I'ları sadece kendisine açmışlardı ve başka tarayıcıların bu sistem seviyesindeki A P I'ları kullanmasına izin vermiyorlardı. Netscape'in bilinmemesi ve düşmesi için ellerinden geleni yapmışlardı. Nitekim başarılı oldular da. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Netscape Microsoft'u bu davranışlarından dolayı dava etmişti ve iki bin yılında bu davayı kazanmıştı ama artık her şey için çok geçti. Netscape davayı kazansa bile Internet Explorer pazar payını kapmıştı ve Netscape artık buradan daha fazla toparlanamadı. Netscape yedi iki bin iki yılında yayınlandığında pazar payını geri toplayamayınca A O L iki bin üç yılında Netscape ekibini dağıttı ve Internet Explorer kazanmıştı. Artık dünyanın en fazla kullanılan tarayıcısıydı ve ekranda gördüğünüz bu noktaya kadar gelmişti. Ama Microsoft bu galibiyetten dolayı gereksiz rahatlamıştı. O kadar rahatlamıştı ki Internet Explorer yüzde doksan beşlik bir kullanım oranına sahipken yeni çıkan rakipleri nedeniyle dibi boylayacaktı. Nasıl olur da yüzde doksan beş kullanım oranına ulaşmışken bu kadar düşebilirsin? Akıl mantık almıyor değil mi? Internet Explorer altı iki bin bir yılında yayınlanmıştı ve tablodan görebileceğiniz üzere yirmi altı Ağustos iki bin ikide Internet Explorer yüzde doksan beş nokta doksan yedi market payıyla zirvede. İşte Microsoft ekibi o kadar rahatlamışlardı ki, o kadar tamamen kazandıklarını düşünüyorlardı ki çok büyük hatalar yaptılar. İlk yaptıkları hata beş sene boyunca yeni versiyon tarayıcı çıkarmadılar. E gerçi haksız da değillerdi. yüzde doksan beşlik pazar payını yenmek oldukça zor bir şey. Artık Internet Explorer tamamen Windows'a yüklü geliyor. Nasıl bir tarayıcı çıkıp da bizi geçebilir bu dakikadan sonra diye düşünüyorlardı. Ve bir sonraki sürümü olan Internet Explorer yedi on sekiz Ekim iki bin altı tarihinde yayınlandı. Internet Explorer altının çıkışından tam beş sene sonra. Peki bu sırada ne oldu dersiniz? Netscape'in kaynak kodu açıldı ve Mozilla Vakfı iki bin dört yılında Firefox'u yayınladı. Size ilginç bir bilgi vereyim, masada arkadaşlarınıza anlatırsınız. Firefox'un aslında ilk adı Phoenix olacaktı. Netscape'in küllerinden doğarak yenilenmiş hali ama marka adakları yüzünden olamadı. Adı Firefox oldu. Neyse, iki bin dört yılında Firefox çıkmıştı ve iki bin altıya kadar inanılmaz özellikler getirmişti. Çok daha hızlı, kişiselleştirebilir bir tarayıcıydı ve yine tarayıcı sekmeleri de vardı. Hatta o zaman Opera ile anlaşıp web'in ortak olarak bütün tarayıcılar tarafından görüntülenebilmesi için açık teknoloji geliştirmeye de karar verdiler. Yani Firefox ve Opera diyordu ki bu site Internet Explorer'da en iyi görüntülenir, Firefox'ta en iyi görüntülenir gibi şeyler olmasın. Her tarayıcı düzgün bir şekilde açabilsin. Bu iki senelik zarfta insanlar Firefox'u keşfedip ona geçmeye başlıyordu. iki bin altı yılında Internet Explorer yedi sekme özelliği ve iyileştirilmiş özelliklerle çıkmıştı. Ama dikkat edin, Microsoft artık trendi takip ediyordu. Yeni bir trend yaratmıyordu. Nitekim iki bin altı yılındaki verilere baktığımızda Firefox pazar payı kazanırken Internet Explorer düşmeye başlamıştı. Yalnız yine tabloya dikkat edecek olursanız yüzde seksen altı pazar payı hala çok büyük ve Microsoft'un yine rahat davrandığını düşünebilirsiniz. Ama iki bin sekiz yılında Microsoft'un kabusu olacak, daha sonrasında ise Microsoft'a diz çöktürecek bir tarayıcı çıkmıştı.
Google Chrome. Chrome'un arayüzü çok temizdi. Şu üç tarayıcının arayüzüne bir bakın. Hangisini kullanmak hoşunuza gider? Firefox'un arayüzü fena olmasa da Chrome minimalist işi bitiren bir tiple piyasaya çıkmıştı. Aynı zamanda Chrome piyasaya çıktığında inanılmaz bir özellik getirmişti. Multi işlem mimari. Bir sekmenin işlemi diğerinden ayrıydı. Dolayısıyla bir sekmeniz çökerse diğerleri çökmüyordu. Bu durum o zaman için inanılmaz önem arz ediyordu. Çünkü tarayıcılar günümüze kıyasla web sitelerinden dolayı çok daha fazla çöküyordu. Bir düşünün, Internet Explorer yedide on tane sekme açtınız. Bir siteye tıkladınız diye şimdi hepsini yeniden yüklemeniz gerekli. O zaman da hala internetin çok hızlı olmadığını hatırlatmak isterim. Sayfaların yüklemesi uzun sürebiliyordu. Onun dışında Chrome çok hızlıydı. Hatta hızından dolayı YouTube'da insanların ilgisini çeken reklam filmleri de çektiler ve kullananlar bırakmak istemiyordu. Ağızdan ağza yine Chrome hızlıca yayınlanıyordu. Aynı zamanda Chrome'un Google ürünleriyle gelmesi de işin güzel yanıydı. YouTube, Gmail veya birçok Google ürününü Chrome'da entegre kullanabiliyordunuz. İnsanlar bu yönden dolayı da Chrome'u seviyordu. Chrome'un en güzel yanlarından birisi ise aylık olarak güncelleme alıyordu. Evet, hızlıca yeni özellik getiriyorlar ve hataları çözüyorlardı. Sizce bu sırada Internet Explorer ne yapıyordu? Internet Explorer'ın bir sonraki sürümünü yayınlaması üç yılını almıştı. Internet Explorer sekiz iki bin dokuz yılında, Internet Explorer dokuz ise iki bin on bir yılında yayınlanmıştı. Internet Explorer yavaş yavaş kaplumbağa hızıyla özellikler getirirken Chrome ve Firefox aylık güncellemeler getiriyordu. Internet Explorer'ın kod tabanında bir sürü güvenlik açığı vardı ve güncellemeler çok geç geliyordu. Durum böyle olunca Firefox ve Chrome gibi tarayıcılar daha güvenli olduklarını rahatlıkla söyleyebiliyordu. Burada şunu sorabilirsiniz. Peki Chrome ve Firefox geliştirme için gereken parayı nereden buluyor? Chrome Google tarafından geliştirildiği için tahmin edebileceğiniz üzere parayı tamamen Google'un reklamlarından buluyordu. Firefox ise Mozilla Vakfı tarafından geliştirildiği için bağışlar alabiliyordu ve varsayılan tarayıcı motoru anlaşmaları yapabiliyorlardı. Bu sayede Netscape'in yaşadığı para problemlerini iki tarayıcıda yaşamıyordu ve ürünlerini ücretsiz kullanıcılara verebiliyorlardı. Microsoft yarışta önde olduğunu düşünüp rahatlarken Firefox ve Chrome yeniliğe devam etti ve Internet Explorer çok geride kaldı. iki bin dokuz yılında Internet Explorer yüzde altmış iki, Firefox yüzde otuz, Chrome yüzde sıfır nokta iki pazar payına sahipken iki bin on yılında Firefox yüzde otuz dört, Internet Explorer yüzde kırk sekiz, Chrome yüzde on pazar payına sahipti. Buradan sonrası için de Internet Explorer hep düştü ve ikinci tarayıcı savaşının en büyük kaybedeni yüzde doksan beşten yüzde altılara düşen Internet Explorer oldu. Yalnız Microsoft için oyun henüz bitmemişti. Microsoft bükemediğim eli öperim diyerek piyasaya yine sağlam bir giriş yapacaktı. iki bin on beş yılında Internet Explorer'ın kullanımı yüzde on üçlere düşünce Microsoft ilk başta dedi ki bizim Internet Explorer ismini değiştirmemiz lazım. Çünkü Internet Explorer adeta bir alay konusu olmuştu. İşletim sistemlerine yüklü gelmesine rağmen kimse kullanmıyor, daha hızlı tarayıcılar indiriyordu. Internet Explorer'ın tek görevi Chrome indirmek gibi alay konusu meme'ler internette dolaşıyordu. Explorer'ın yavaş olduğu algısını kırabilmek için yeni bir isme geçtiler.
Microsoft Edge. Microsoft Edge ilk çıktığında birçok kişinin algısını kırsa da aslında altyapıda çok büyük bir değişiklik yoktu. Evet, arayüzde değişiklik vardı ama hız konusunda hala diğerlerine erişemiyordu. Edge hala kendi tarayıcı motoru olan Edge H T M L'i kullanıyordu ve bu motor diğerlerine göre iyi çalışmıyordu. Aynı zamanda pazar payı daha düşük olduğundan geliştiriciler web sitelerini Chrome için optimize ederken Edge kullanıcıları sorun yaşıyordu. Şunu da unutmamak lazım, kendi başına bir tarayıcı motoru geliştirmek oldukça masraflı. Sadece güvenlik açıklarına odaklansanız bile dünyanın masrafı çıkarken bir de Microsoft tarayıcı motorunu daha iyi hale getirmeye çalıştığında dünyanın işi ortaya çıkıyordu. Tabii Microsoft için para mevzu bahis değil ama istedikleri gibi efektif bir şekilde tarayıcı motorunu geliştiremiyorlardı. Bazen paranız olsa bile başarılı olamayabiliyordunuz. Mesela Google'un da parası var ama dikkat ederseniz Chrome'un tarayıcı motoru olan Blink'i açık kaynak yaptılar. Neden? Çünkü açık kaynak olunca daha fazla insan kodunuza erişebiliyor ve çok daha hızlı yazılım hatalarını çözebiliyorsunuz. Çok daha hızlı özellik güncellemeleri getirebiliyorsunuz. Evet, Microsoft'un da parası var ama dediğim gibi bazen paranız olsa bile başarılı olamayabilirsiniz. Bu durumun sıkıntısını yine tarayıcı kullanım oranlarına bakarak doğrulayabiliriz. iki bin on beş yılında çıkan Microsoft Edge hala pazar payı kaybediyordu. iki bin on sekizde yüzde beş nokta dokuza kadar gerilemişti. Zaman zaman artsa da iki bin yirmi yılına kadar Edge asla yüzde onun üzerini bir daha göremeyecekti. O zaman iki bin yirmi yılında Microsoft ne yaptı da Edge'in kullanım oranını yüzde onun üstüne çıkarttı? Microsoft iki bin yirmi yılında tarihi bir karar aldı. Madem biz Chrome'un elini bükemiyoruz, Blink tarayıcı motoru çok çok daha iyi ve hızlı çalışıyor, biz de bu tarayıcı motoruna geçelim. Bunu yapabiliyorlardı çünkü az önce bahsettiğim gibi Chrome'un geliştirdiği tarayıcı motoru tamamen açık kaynak. Microsoft iki bin yirmi yılında kendi tarayıcı motoru olan Edge H T M L üzerinde çalışmayı bırakıp Microsoft Edge'i tamamen Chromium'un altyapısına geçirdi. Bu da demek oluyordu ki artık tarayıcı motoru için sürekli güvenlik veya özellik güncellemesi getirmelerine gerek yoktu. Bunu Google ve açık kaynak ekip onlar için halledecekti zaten. Tek yapmaları gereken arayüze odaklanıp daha iyi bir tarayıcı deneyimi yaratmalarıydı. Eski Microsoft Edge'de olmayan birçok özellik yeni tarayıcıya gelmişti. Chromium tabanlı olduğu için diğer tarayıcılara kıyasla var olan hız farkı kapanmıştı ve optimizasyon sorunları tamamen bitmişti. Unutmayın, Windows yüklediğinizde Edge yüklü geliyor. Yeni Windows yükleyen birçok kişi artık Edge'i kullandığında bir performans kaybı görmüyordu ve Edge'i kullanmaya devam ediyordu. Microsoft'un bu yeni stratejisi işe yaramıştı. En azından artık insanlar Edge ile dalga geçmiyordu ve birçok insan Edge'i kullanmaya ikna olmuştu. Günümüzde güncel istatistiklere bakacak olursak Chrome yüzde altmış yedi, Edge yüzde beş pazar payına sahip ve Edge Firefox'un önünde. iki bin yirmi beşte çok daha fazla internet kullanıcısı olduğunu düşünecek olursak yüzde beş azımsanacak bir sayı değil. Belki Microsoft Edge'in tarayıcı motorunu değiştirmeseydi bugün bu sayıları göremeyebilirdi. Bu arada şunu soracak olabilirsiniz. Abi çok önemli bir şeye atladın sanki. Firefox'un kullanım oranları yüzde otuz beşlerdeydi. Nasıl oldu da Firefox Chrome'a yenildi? Evet, ikinci tarayıcı savaşının esas kazananı Google Chrome. Bu videoda Internet Explorer'a daha fazla odaklandığımız için o konuda detay veremedim. Ama ikinci tarayıcı savaşının neden Firefox'un değil de Chrome'un kazandığını merak ediyorsanız daha önceden çektiğim şu videoyu izleyebilirsiniz.